Arkadaşlar hepinize selamlar, sevgiler. Yine bir videoyla karşınızdayım. Perpanın önü her zamanki gibi hep böyle ya. Şuraya park ediyorlar. Arkalı önü park ediliyor. Park edildiği anda bütün trafik bozuluyor. Neyse, bugün muayeneye gidiyorum. Muayene günü dolmuştu. Birkaç gün geçti hatta. Muayeneye gidiyorum arkadaşlar. Birkaç gün geçmişti muayene. Gün aldım. Maslak'tan aldım. Birçok kişi ya Maslak'a gitme falan filan. Orası işte çok inceliyor, detaylı kurcalıyor falan filan dediler ama abi en yakın bana orası vardı. Bir de kurcalasın ya, motorun bir eksiği yok. Bir geçmezsek lastiklerden geçmem herhalde. Onun dışında bir problem yok. Lastikleri de aldım. Buzlas Burak'ta lastikler. Süper Corsa V4 aldım. Oh, özlemişim motosiklete binmeyi. Be! Abi motosiklete binmeyi özlemişim. Yaklaşık 3 hafta oldu herhalde binmeyeli. Hatta bir ay da olmuş olabilir. Karlardan önce işte bıraktık motoru. Otoparka koyduk. Kardan beri sürmüyorum. Bayağı bir şey birikti. Hava şartlarından dolayı Redline da çekemedik. LAGALUGA da çekemedim. Ama hepsi güzel bir şekilde birikti. Hepsini çekeceğiz. Redline'da sürpriz konuklar var. Şu an müjdesini vermeyeyim. Henüz erken. Ama ulaştık kendilerine, haber bekliyoruz arkadaşlardan. Olumlu yönde dönerlerse Redline'da da güzel konuklar göreceksiniz. Bu videoda da işte dümenden muayene sürecinden biraz bahsedeceğim. Muayene nasıl oluyor, nasıl bitiyor? Muayene günü geçti. İşte 24 Şubat'mış normalde. Ben 27 Şubat zannediyordum. 27'sinde bu 5'ine gün aldım işte bugün. Bugün 5'i 5 Aralık. Ne zaman artık bunu montaj yapıp yayınlarsam bilmiyorum. 5'ine gün aldım. Niyetim fuardan önce muayenesini yaptırıp kafama rahat bir şekilde sezona girmek. Satacak mıyım, satmayacak mıyım belli değil. Piyasa ciddi anlamda yükseliyor. Belki satarım, RS V4'e geçerim. Öyle bir niyetim var. Belki de sezonda Speed'le devam ederim. Şu an için ne yapacağımla ilgili net bir şey yok. Hız sabitleyici de bazen işe yarıyor ya. Muayenesi bitmişti motorun. Muayene günü aldım. Yaklaşık kaç para tuttu? 1400 lira mı ne tuttu işte. Cezası 60 lira mıydı neydi? Öyle bir şey. Gittiğimde ödeyeceğim işte. Gittiğimde göreceğiz süreç nasıl işliyor. Motora ait, plakaya ait borç olmaması lazım. Gerek vergi borcu, gerek HGS'dir, OGS'dir, falan GS'dir, filan GS'dir. Onların olmaması gerekiyor. Yoksa randevu vermiyor. Ya da orada yaptıramıyorsun gittiğinde.
Borcu yok motorun. HGS, OGS borçları da yok. Onları da temizledim. Bu aralar motosikletçilere çok şey yapıyorlar. Çok fena çevirmeler var. Yani evraksız olan, ciddi anlamda eksi olan dikkat etsin. Çıkmasın tamamlamadan trafiğe. Yani ya birine bir şey olur, canına bir şey olur, o ayrı bir konu. Bir de motosikletine bağlatırsın sebepsiz yere. Bir de bir ton ona masraf edersin. Ona gerek yok. O yüzden hemen yan lamba, hemen yan zaten. Evet, sokaklarda, caddelerde artık motosikletleri görüyoruz. Şıkır şıkır akıyor herkes. Ben içime de iki sivit giymişim ha. Giymesem mi diye düşündüm de soğudum, dondum yani. Umarım geçer ya. Umarım şimdi lastikten takılırsak bir daha. Zaten gerçi değiştireceğim lastiği de. Siparişini de geçtim. Buzlas Burak'ta duruyor daha önce de dediğim gibi. Gidip taktıramadım bir türlü. Bu vesileyle onu taktırmış oluruz. Bana 15 gün mü süre veriyorlar? 15 gün süre veriyorlar işte. O süre zarfında abicim nasıl duruyorsun sen ya? Ablacığım hani gözünüzü bir an ayırmayacaksınız ya yoldan. Allah yolun ortasında durdu resmen. Ama var ya, motosiklete binmeyi de harbiden özlemişim ya. Oh! İlaç ilaç. Evet, Maslak Otosanayinin içinde bu Türk'ün motosiklet mevzuları. Ya niye bu kadar trafik var ki? Niye bu kadar burada mevzu da yok ama trafik var. Neyse. Yani lastik de bitiyor ya. Yani neden Süper Corsa tercih ettim? Onda ayrıca lastik videosu yaparım ya, orada değinirim. Yani umarım dediğim gibi lastiğe de takılmadan geçerim. Kalırsak lastikten kalırız. Abi beni çevirme ya. Beni çevirme. Muayeneye gidiyorum zaten. Yağ gibi kayıyor ya. Maşallah sana. Aslanım Speed be. 22 bine gelmek üzere. 7000'den beri ben de gayet güzel anılar biriktirdik bununla da. Hayata dair, motosiklete dair. Valla mutluluk kaynaklarımdan biri yani. Otobüsler bize fake atıyor ya. Evet, buradan sanayiye gireceğiz. 1400 küsür mü? 1500 lira mı tutacak? 2 yıllık diye söylediler ama arkadaşlar. Motosiklette 1 yıl mı 2 yıl mı? 2 yıldır inşallah. Otosanayimize hoş geldiniz. Maslak Atatürk Sanayi. Otosanayi. Şimdi buradan nereydi abi? Arkalarda bir yerdeydi.
Evet arkadaşlar, muayeneden geçemedik. Neden? Lastiklerden. Tek kusurlu lastik sebebiyle. Zaten bitikti lastikti. Bir türlü gidemedim. Bari gün alayım dedim. Lastiği komple değiştirip tekrar şey yapacağız. Buradan ne yapayım ya? Buzlasa mı gideyim? Evet, buradan ben yine Perpe'ye döneyim. Çünkü çok vaktim yok. Ya da Buzlas'a gidip lastikleri yaptırsam mı? Yaptırıp dükkana geçip hazır günü almışken bir daha mı gün alsam? Kafamda deli sorular. <laughs> Neyse, hayırlısı bakalım. Yolda karar vereyim ya nereye gideceğimi. Evet, ne yapayım? Perpe'ye gideyim, dükkana gideyim. Muayeneden geçemedik arkadaşlar. Lastikten dolayı. Bir ihtimal belki geçeriz dedim ama geçemedik. Arka lastik bayağı bir bitik çünkü. He, bile bile lades oldum. Buzlas Burak lastikleri getirmişti de kar yağdı, o yağdı, bu yağdı. Soğuk oldu. Motosiklete bir aydır binemiyoruz ki. Değiştiremedim. Ben gideyim. Bu video böyle olsun. Çıkamadık, geçemedik, başaramadık abi. <laughs> Lastiklerden geç kaldık. Başka bir şey yok motorda. Lastikleri de zaten değiştirecektim, aldım. Gideyim ben Buzlas'a. Bir sonraki videoda da lastiklerin değiştirilme hikayesinden bahsedelim. Yakayım mı lan lastik orada? Bakalım, belki lastik yakarım bir sonraki videoda. Haydi bakalım. Yeni videoda görüşürüz.